Abi
Dört saatten sonra zaten.
tamam ya böyle de bu iş. Abi yanlış mı yapıyorum? Ben anlamıyorum.
Dönelim arkadaşlar. Varsa bir U dönüşü yapalım.
Şimdi aslında biz bu işe girerken bu seneyi çok sakin geçirecektik. Baş
Fatsa Belediye Spor olaraktan Fatsa Belediyespor'umuzun yeni devralmış olduğumuz e, genel kuruldan sonra ilk resmi toplantımızı yaptık. Görev dağılımlarını gerçekleştirdik arkadaşlarımızla beraber. Gayet güzel bir ekip var. Daha önce söylediğim gibi bu ekiple birlikte hedef bir kadro kurduk. Hedef bir yönetimle, hedef bir kadroyla, hedef bir oyuncularla, hocamız da hedefi seven bir hocamız. Bu bağlamda düzgün bir şekilde inşallah hedefe çok hızlı bir şekilde koşacağımızı ve ulaşacağımızı düşünüyorum. Bu konuda da Fatsalı hemşerilerimizin bizleri yalnız bırakmayacağına canı gönülden inanıyorum. Taraftarlarımıza güveniyorum, futbolcularımıza güveniyorum ve özellikle de yönetim kurulu üyelerime çok ama çok güveniyorum. Kendilerine de bizleri yalnız bırakmadığı için çok ama çok teşekkür ediyorum. İlk yönetim kurulu toplantımız, resmi ilk yönetim kurulu toplantımız hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah Fatsa Belediyespor'umuzun marka değeri en yüksek olan Fatsa Belediyespor'umuzun bu markasını çok e, iyi bir yere çıkarmak için var gücümüzle çalışacağız. Bu konuda Fatsalı hemşerilerimizin duyarlı olmasını istiyorum sadece. E, hedef ikinci lig diyoruz. Hedef ikinci lig. İkinci ligden dönersek playoff olur ama inşallah bu takımı bu sene şampiyon yapacağız. O sene bu sene diyoruz ve başlıyoruz.